Zaman itibariyle güzel bir mevsime girmek üzereyiz. İstiyorum ki dersin söz perdesini de tam buradan kaldırayım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin söylediği o güzel dua bu dersimizin azığı olsun. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Allah'ım Recep'i, Şaban'ı hakkımızda bereketli kıl ve bizi Ramazan'a eriştir, kavuştur. İlahi bir mevsim, bir hasat mevsimi inşallah. Önce dikilip sonra mahsul kaldırılacak bir mevsim. Rahmetini Cenab-ı Hakk'ın bazı zaman dilimlerinde farklı bir biçimde tezahür ettirdiğini biz biliyoruz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin beyanıyla İnşallah gelen Recep-i Şerif böyle bir hayra vesile olur. Dağılmışız, epey dağılmışız. Beyinler dağılmış, zihinler dağılmış, kalpler dağılmış, duygular karışmış. Öyle olduğu için haneler karışmış, öyle olduğu için toplumlarımız, cemaatlerimiz karışmış. Bütün bu karışıklığın ve dağınıklılığın üzerinden ancak Allah'ın yardımıyla gelebiliriz. Ancak bunlarla Allah'ın yardımıyla mücadele edebiliriz. Madem bir rahmet mevsimidir 3 aylar ve yarın itibariyle biz Bismillah deyip bu güzel mevsime başlayacağız. Hazırlığımızı ona göre yapalım. Kendi dünyamızda 3 ayların bir yeri olsun ve etrafımızdaki insanlara da bu manada bazı mesajları ille de sözlü olmasına gerek yok. Fiille, hallerimizle, kendi hassasiyetlerimizle taşımaya çalışalım. Ben Rabbime Allah Resulü aleyhissalatü vesselamın bu güzel duasına binaen ona da yaslanarak sizin adınıza şöyle bir dua etmek istiyorum. Allah'ım şu ümmetin hakkına, şu ümmetin içinde bulunduğu şu duruma sen şu 3 aylardan bir rahmet ulaştır. Recep-i Şerif'i hepimizin hakkında hayırlarla geçirmeyi bizlere nasip eyle. Arkasından bizi Şaban-ı Muazzama'ya eriştir. O Şaban'ın hakkını verebilmeyi bizlere kolaylaştır. Onun arkasından da Ramazan-ı Mübareke'ye bizleri eriştir ve o 11 ayın sultanını o sultana yakışır bir biçimde ihya edebilmeyi bizlere kolaylaştır.
Allahümme amin diyoruz biz de ve Cenab-ı Hak'tan hakkımızda hayırlara vesile kılmasını niyaz ediyoruz.